Herkese merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bir taşınma videosu daha geldi. Arkadaşlar ev tımarhaneden hallice. Şöyle gösteriyorum. Burası bir aydınlanma yaşadı. Burası yığın böyle. Bir yandan yıkatıyorum, bir yandan topluyoruz. Şafak da peşimde geziyor aparatı takmak için. Dur bir saniye. Ben böyle durayım, sen orada yap. Evet arkadaşlar, çok aydınlanmış olabilirim güneşten dolayı. Ama şurayı boşalttık ki kolilerimizi buraya yapalım diye. Şunu şöyle şöyle yapacağım. Kolileri buraya yığmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Çünkü bu odada şu yukarılar falan boşaltacağız. Birçok şeyi satmayı planlıyoruz. Bir de bir her an bir sürpriz olabilir arkadaşlar. Taşınacağımız yerle ilgili. Çok manyakça fikirler geliyor bizim aklımıza her dakika. Değil mi Şafak'cığım? Arada da aynada kendime bakıyorum. Saçlarımı ördüm de değişik bir şeyler denedim. Oldu mu ona baktım. Burayı da gösteriyorum şöyle. Bak burada ışığı yakayım şöyle size. Gördüğünüz gibi her yer, her yerde mutfak zaten böyle çoğunu topladık. İşte vereceklerimi ayırdım. Minimal yaşama geçiyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şöyle koliler yaptım bayağı bir. Bunları hep tek başıma yaptım bu arada. Bir sizinle ilk video çekmiştik ya, o zaman yaptığımız koliler vardı. Bir de burada işte yaptım. Tuvana'nın çekmecelerini falan hep böyle boşalttık. Yatağı kaldı bir. Bir de onun küçük dolabında böyle süsler, tokalar. Şöyle şey almıştı kendine. Yeni aldı bunu da, saç. Bunlar kaldı. Bunları toplayacağız bugün. Parası düşmüş kızımın. Burada şeyler, şunları bulduk arkadaşlar. Bayağıdan beri bizde vardı. Kaldırmışız. Yeni buldum. Ojeleri kızımın. Banyoda da bayağı çok yeri topladık. Şafak koli taşıyor sefil halde.
Ya bu ev böyle karışık olunca ben.
Yatak odasında da ben bir şey göstereceğim arkadaşlar size şimdi. Şöyle hurç buldum. Eğer taşınacak olanlar varsa bunu bir internet mağazasından aldım. Herkesin çok kullandığı internet mağazası var ya. Oradan aldım. Çok güzel. Bu arada kıyafetleri ne yaptım diye sorarsanız böyle kılıfladım arkadaşlar. Şöyle uzaktan göstereyim. Ah, düşüyordum biliyor musunuz şu anda? Kıyametler kopuyordu. Burada böyle kılıfladım. Sadece şunlar kaldı. Bunlara kılıf bulacağım. Şöyle çantaları hep birbirinin içine koydum. Burada zaten çok bir şey bırakmadım. Bunlar da kılıfa girecek.
Buralarda çok bir şey bırakmadım. Zaten onlar için de arkadaşlar şöyle vakumlu poşetler aldım. Bunlara koyacağız. Tuvana havuza gidiyor. Sağ olsun aşağıda o havuzda. Onlar şey olacak aşkım, kolilenecek. Yani buraya şöyle büyük bir koli hazırlarsak bu oda için hepsi toplanır. Son dakika mesela Ağustos'un onu gibi burayı da toplamış oluruz diye düşünüyorum. Büyük koliler altlarda var. İstersen önce büyükleri yerleştirelim. Kızımın Niloyası falan. Arkadaşlar vakumlu dediğim poşetler böyle. Yani dolduruyorsun. Mesela Şafak'ın kışlıklarını böyle yaptık biz. Böyle çekiyorsunuz, incecik alan kaplıyor. Çok iyi. Yani kamp yaşamında da mesela eğer uzun süreli kamplar yapacaksanız böylelerini daha çok öneriyorum bunlardansa. Çünkü bu yer kaplıyor ama bu yer kaplamıyor. Kolileri Şafak diziyor şimdi. Yani şu camı kullanmayacağız. Yarım vasistastan kullanacağız. Şafak'ın şurada birkaç böyle arkadaşlar kıyafeti kaldı, şeylenecek, kılıflanacak. Onun, onun da mesela hiç kullanmadıklarını, hiç kullanmadıkları demeyeyim de kışlıklarını e, şimdi şey yaptım. Sonuçta önümüzde bir, bir buçuk ay, yok bir ay var. Şurada gördüğünüz şeyleri de ailemin evine götüreceğim arkadaşlar. Onlar da vakumlu. Daha minimal olabilir çünkü taşınacağımız ev. Zaten eşyalardan da şöyle söyleyeyim arkadaşlar, birçok şeyi Şafak'la satmayı planlıyoruz. Yani mutfak eşyalarını falan da küçültmeyi, azaltmayı düşünüyoruz. Böyle. Güzel bantlamışım değil mi? Güzel yapmışım.
Evet evet güzel olmuş gayet. Üstüne yazmışsın hepsini.
Evet, içinde olan mı?
Kırılacak, nereye taşınacak,
Necak, nerenin, hangi odanın. Mesela hepsini yani çok abartılı bir şekilde detaylandırmadım ama hani hangi odada ne kadar lazım.
ne içinde var.
Şey açarken mesela arkadaşlar gittiğiniz evde açarken şimdi bilmiyorsunuz yazmayınca hepsini açıyorsun, sonra bir karmaşa oluşuyor ya, onu engellemek için aslında yaptım böyle. Bak şu kareyi, yerdeki kareyi de onun üstüne koyabilirsin gibi geldi.
Bakacağım içindeki şeylerin durumuna göre.
Bir yandan da yıkayıp kurutuyorum arkadaşlar her şeyi. Şafak taşıyoruz. Bunları hep ben taşıdım biliyor musunuz? Burayı ben yaptım böyle. Şimdi o oraya götürüyor. Kızımın çantasını da yıkamıştım, kurumuş. Onu da koyayım.
O hala oynuyor tabii, biraz idrak edemiyor durum arkadaşlar. Maalesef küçük olduğu için <laughs> çok idrak edemiyor o durumu, hani taşınma vesaire. Hani taşınınca ne olacak? Hani başka bir eve gideceğimizi anlıyor da daha loy loy lom aşamasında. Yani çok karmaşık gördüğünüz gibi her yer. Bir yandan topluyoruz, bir yandan yıkıyoruz, bir yandan siliyoruz. Bu arada oltasını bulduk Şafak'ın, biliyor musunuz? Böyle oltası varmış ama biraz şuraları pas gibi bir şey tutmuş, onu temizleyecekti son. Ne durumdasın?
Bilmiyorum.
<laughs> Terledi gene.
Çok sıcak.
Bunlar da arkadaşlar video malzemelerimiz. Buraya çıkardık, onları tutalım dedik. Ne olur ne olmaz, lazım olur. Tuvana'nın uçurtmaları var şurada köşede. T V ünitesini de bırakmayı planlıyoruz şunu. Yani bırakmayı derken atacağız. Çok eski onlar. Zaten buraya taşınırken de bunun parçaları vardı böyle kocaman. Her taşınmada biraz daha azalıyor. Gördüğünüz gibi yine kablo, kablo, kablo. Her yer kablo. Bunlar Şafak'ın kablonistanları. Bak buna benzer belki milyon tane var bizde. Milattan önce bin sekiz yüzlü yıllardan kalma bir iPhone var. Şöyle göstereyim. Lastik yapışmış bu iPhone'a. Lastik gibi bir şey yapışmış. Ay. Burada da gördüğünüz gibi Şafak bir gitti geldi de. Bunlar da arkadaşımdan kitap almıştım. Onları teslim edeceğim. Okudum. Bu da yılbaşı mumum. Şöyle göstereyim. Şunu kapatayım. Bakayım. Hı hı, daha iyi. Burada şöyle yapabilirim. Burada neler var? Burada da çok şeyler var. Şu anda böyleyiz arkadaşlar ya. Dua edin çok güzel bir yer bulalım kendimize, rahat edebileceğimiz, gezebileceğimiz.
Aha, radyo buldum.
Radyo mu? O radyo mu?
Şey, M P üç çalar.
M P üç çalar mı?
Hafıza kartı takıyorsun veya kablolu.
Vay. Bizim ev zaten var ya, yani ne kadar gereksiz <laughs> şey varsa bilmiyorum.
<laughs>
Neyse gereksiz de demeyeyim de. Sonsuz şükürler olsun yine.
Kablolar, adaptörler.
Yani mesela bin tane aynı kablomuzdan olmamalı. Lazım olur adı altında her şeyi saklıyorsun.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu ne ya? Allah aşkına arkadaşlar, navigasyon var bizde ya. Navigasyon aleti.
Eskiden kullanıyorduk. Eskiden navigasyon diye bir şey var. Telefonlar o kadar yaygın değil.
Zil. Biraz da sen beni çek. Kolum ağrıdı. Evet. Buradan ne çıkıyor? Bak bu ne biliyor musunuz? Pil şarj aletme şeyi. Makinesi. Pilleri şarj ediyor. Bu da yanık sesimle çalışıyor mu? Şarjım mı? Çekmediğim dertler çile kalmadı, feryatsız gönlüm. Nasıl? Çok güzelim değil mi? Neyse kapatayım, Tuvana görmesin. Aa, bunun disko diskosu nerede?
Onun disko diskosu buradaydı galiba.
Arkadaşlar disko disko partizane. Burcu Alşan, derinde saklı.
Ah.
Kitaplar. Benim bir milyon tane kitabımı hep hediye ettim. Şimdi ama çok pişmanım kitaplarım. Yani aslında pişman mıyım? Yok değil mi ya? Birazcık pişman, birazcık değilim.
Bunlar ne? Bunları da koyacaktık torbaya.
Onlar şey pikeler işte. Bunu şey dedim, vakumluya koyayım.
Tamam koyalım, hadi çekelim, onu da gösterelim.
Aa, ben şey diyecektim sadece sana. Mesela şu mor olanı ve lacivert olanı artık hayatımızdan çıkarsak mı diye. Bu da Tuvana'nın tableti değil mi? Tabletinin şeysi. Bak şimdi. Allah'ım çok şaşıracağım şeyler çıkacak. Aa! İnanamıyorum, yine bir kablo.
Ver ver, onları da hepsini toplayalım burada.
İnanamıyorum, kablolar milyon tane. Tanrım, bu evde neden bu kadar kablo var acaba? Bu ne biliyor musunuz? Bak bu Tuvana'nın odasına gitmesi gerekiyor. Boncuklarla. Ne hama boncukları. Hama boncuklarını yaparken arkadaşlar. Bu da döbet.
İp atlamamız.
Döbet ama döbetler duruyor. Döbetler duruyor. Hiç döbetleri veremiyor. Bununla da boyun düzleşmemi kurtaracağım inşallah. Tuvan'ı kesmiş. Benim kızım bir değişik. Böyle bir, iki, üç, dört, <laughs> beş. Ben yapamıyorum. Acıyor benim boynum hiç de bile. Hiçbir işe yaramıyor onlar. Evet arkadaşlar, balon pompalarımız. Bunlar ne alaka burada? Tuvana var ya, bu evin bütün algoritmasını bozuyor bak.
Bilmiyorum.
Yavrum.
O ne için ki acaba?
Tuvana kim bilir ne için burada oyun oynadı. Ha, slime elime yapışmasın diye. Bunun da rengi solmuş zavallı.
Pompalar gerçekten hayat kurtarır. Pompayı seviyorum. İyi ki varlar. Tamam, burada bir şey bırak. Ne diyorsun? Hacivat mıyım ben? Neyim de? <laughs> Şu çerçeveler gereksiz. Aa arkadaşlar biz bir ara ne yapmıştık biliyor musunuz? Ay dur göstereyim. Bu Van Mar işine girmiştik. Hiçbir şey yapamadık. <coughs> Aşkım kalmış, dur ayağımı bantlayayım. Ama abdest oluyor mu bu? Neyse bunları kullanalım bitsin bir de. Böyle tedavi ürünü diye söylüyorlardı. Ama biz çok etkili olamadık. Bak bu neydi? Bu ne?
Ah, <laughs> o ne biliyor? <laughs> Telsiz değil. <laughs>
Ne?
Telsiz değil o.
Ne?
Bak üstünde ne yazıyor?
Okumadım. <coughs> Yön mü gösteriyor? Şey, eşitlik sağlıyor.
Şey diyor, su bulma aleti diyormuşum. Suyla alakası var ama onun.
Ha.
Üstünde ne yazıyor, okudun mu hiç?
Okumadım, anlamıyorum. İyi de China yazıyor.
A, tam onu şey kardeşim verdi bana.
Ha.
Saksıların şeyin e, çiçeklerin suyunu ölçüyor.
Aa, çiçeklerin suyunu ölçüyormuş bu.
Yani üstten göremiyoruz ama altı ıslak mı değil mi yani görünmüyor ya.
Ha.
Onu çiçeklerin saksısına soktuğun zaman içinde su varsa ibre yukarı kalkıyor böyle.
Vay. Görüyorsunuz bir gereksiz şey daha var <laughs> hayatımızda. Bu ne? Bak bin tane. Bu da şey, fazlalaştırıcı.
Çoğalt.
<laughs>
Bakayım.
Fazlalaştırıcı.
Access point var onda.
Evet. Fazlalaştırıcı. Ben başka bir cümle kullandım. O başka bir şey. Bal parmak ne alaka?
Kaç yılının takvimi?
<laughs> iki bin yirmi üç. Hayır, sanki yirmi Mayıs Dünya Arı Günü'ymüş arkadaşlar. Bu gerekli bilgiyi de verdikten sonra, ekosistemi bu kadar mahvettikten sonra yirmi Mayıs'ın Dünya Arılar Günü olması da çok manidar. Benim manyak manyak tansiyonum düşüyor ya. Çok kötü şeyler yaşıyorum bazen. Neyse. Aa! Tanrım ne buldum? Bizim evde ilk defa böyle bir şey buldum. Kablo. Kablolar.
Milyon tane kablo. Al kocacığım.
Bir, bir gün bunlar hepsi lazım olacak.
Allah'ım o gün ne zaman?
<laughs>
<laughs>
Çok merak ediyorum o gün ne zaman.
Kurban olayım, gerçekten yaptı sırtımız.
Ama bir gün lazım olacak. Bak ince uçlu Nokia şarjı bile var arkadaşlar. Bu ince uçlu Nokia şarjı. Hatırlayan var mı bilmiyorum ama. Yani böyle flex kablo. İnce uçlu Nokia şarjı var. Bu ne? Bak bunu neden saklıyoruz?
Neden?
Bu. Ne bu?
Ne?
Şöyle göster. iPhone dört müydü bu? üç müydü?
Oha.
iPhone dört şarjı galiba bu. Evet, iPhone dördün şarjı bu.
Yani bizde böyle gereksiz her şey var. Arkadaşlar böyle genel ne yapıyoruz, ne ediyoruz?
iPhone dört şarj aletine ihtiyacı olan varsa yazsın.
Açıkçası hani onları göstermek istedik.
Al. Al bak.
Bak biz...
Bak şimdi bu şarj aleti çok önemli.
Neden?
Bak şu.
Kimse de yoktu.
Samsung G D doksan mıydı modelin acaba? Telefonun modeli acaba?
Yani düşün, niye? Mesela telefonun kendi yok, neden şarj aldı?
Ki, telefon kendi tarihi eser oldu. Yalnız şarj aleti de çok ka- şeymiş. Kaliteliymiş yani. Eskiden <laughs> kaliteli yapıyorlarmış. Şu an
E şimdi alımı hızlandırmak için her şeyi kalitesiz yapıp, pahalı yapıp alım olayını arttırıyorlar. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir yandan işte ben saksıların suyunu ölçen aleti telsiz sandım. Böyle yani bir yandan toplanıyoruz, bir yandan gülüyoruz, bir yandan hüzünleniyoruz. Böyle değişik geçiyor açıkçası birkaç günümüz. Ee, bakalım yani inşallah bir yer bulursak da onun da videosunu çekeceğiz. Ama Ağustos yirmiye kadar söyleyeyim. Yani ortalama yirmi beşe kadar bir yer bulmuş olup taşıma evresine geçmeyi planlıyoruz. Böyle yani arkadaşlar, böyle günlük kısa kısa videolar çekiyoruz bu ara. Birçok şey de şey video çekemedim toplarken, özellikle yatak odasında mesela benim takılarımın olduğu kısmı çok çekmek isterdim ama bir gazla topladım yatak odasına. Böyle bir e, <laughs> rehavete kapıldığım bir anda topladım, çekemedim. Böyle günlük serüvenimiz böyle geçiyor açıkçası. Başka videolarda gelecek tabii ki. Ee, kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bize arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Görüşürüz.